Bir bakalım da acele karar vermeyelim. Hani inceleyelim.
Bir dakika.
Sonra onları çekmişler biz.
Evet, iki bin on beş yılında başlayan yapay resif hayalimiz iki bin yirmi bir yılı itibariyle sona gelinmiş oluyor. E, proje ortaklarımız olan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Burhaniye Belediyesi, Gömeç Belediyesi, Güney Marmara Kalkınma Ajansı ve Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizle birlikte yapay resif projemizde hazırladığımız resifleri denizde buluşturduk. E, sualtı, e, deniz varlığını, sualtı balık canlılığını hareketlendirmeyi hedefliyoruz. E, dalış turizmimizi he-, e, hareketlendirmeyi hedefliyoruz. Böylelikle denizlerimize sahip çıkıyoruz.
Ee, Mustafa Aysel Başkanımla beraber iki bin on beş yılından beri bu proje üstünde çalışıyoruz. Ee, iki bin yirmi yılı sonları itibariyle de Tarım Bakanlığımızdan izin alarak Edremit Körfezi'ne ve Burhaniye'mize resif projesi başlattık. Bugünden itibaren de resiflerimizi denizle buluşturuyoruz. Denizimize, e, memleketimize ve deniz altına hayat kazandırıyoruz. Özellikle çocuklarımıza, geleceğimize e, balığın, denizin canlılığının nasıl olabileceğini göstermek istiyoruz. E, Şu günlerde Denizlerimizin ve e, özellikle Marmara Denizi'ndeki olan e, yoğunluğun, pisliğin e, gündemde olduğu zaman da biz körfezimizin temiz kalması, daha çok e, balık popülasyonu, canlı popülasyonu olması için çalışıyoruz. Bununla ilgili Ticaret Odası'nın birçok çalışması var. İnşallah bu ilk adımımız, daha sonra bunları daha da arttırarak, e, üzerine koyarak bunları arttıracağız ve memleketimize bir e, hatıra bırakacağız.